Eser dinleyelim.
Şehitlerimize izafeten belki onlara layık olmayabilir ama gücümüzün yettiği kadar şehitlerimizin anısına bir divan okuyalım.
Şehitlerimize ithafen. Evet. Buyurun efendim.
Şehidim cennetü ela mekanın yerin senin, miski amber olmuş kokar her damla terin senin. O kainatın sahibi sana bir rütbe vermiş, mahşer günü belli olur alnında nurun senin, senin, senin. Mahşer günü belli olur alnında nurun senin, senin, senin. Ah senin, senin. Sen ki al bayrağa verdin damarda al kanını, sen ki canınla varınla korudun vatanını. Sen ki vatanın uğruna feda kıldın canını, elestü bezminde verdin tektir ikrarın senin, senin. Şehidim senin, senin, ah senin, senin. Eminoğlu yüce Mevlam bana da nasip etse, içsem şehadet şerbeti gamım kederim bitse. Ehli müminler toplanıp cenazeme saf tutsa, Bedir'in aslanı Hamza en büyük pirin senin, senin. Şehitler serdarı Hamza ne büyük pirin senin, senin, senin. Şehidim senin, senin.